Ülkemizin güneybatısında, Ege'nin Akdeniz'le buluştuğu noktada yer alan Muğla, 1124 kilometrelik kıyı şeridinin çevrelediği, insanlık tarihinin ilk yıllarından beri yüzlerce medeniyete beşiklik yapmış tarihi, kültürel değerleri, muhteşem koyları, plajları, kanyonları, mağaraları ve henüz keşfedilmeyen eşsiz güzellikleriyle dünya turizm pazarının gözdesi destinasyonlarıyla bir markadır. Dalaman ve Milas Bodrum olmak üzere uluslararası 2 havalimanı ve 8 deniz hudut kapısından hava ve deniz yoluyla rahatlıkla ulaşabileceğiniz bu yeryüzü cenneti, ılıman iklimiyle her mevsim, her yaştan misafirlerini üstün nitelikli konaklama tesislerinde ağırlama olanaklarına sahiptir. İlimiz ulaşım açısından da şanslı konumdadır. Pamukkale'ye, Efes'e, Meryem Ana'ya, Afrodisyas'a günübirlik gidip gelmek mümkündür. Milattan önce 3000 yıllarına kadar uzanan Muğla tarihi, Muğla'ya mutlaka görülmesi gereken birçok tarihi eser bahşetmiştir. İlk çağlarda bölgeye yerleşen Karyalılar, o zamanki adıyla Halikarnasos ve Knidos'ta yani Bodrum ve Datça'da koloni kentleri kurmuş ve önemli tarihi eserler bırakmışlardır. Bugün 22'si düzenlenmiş 195 ören yeri, arkeolojik, doğal ve kentsel sit alanları, anıt ağaçlarıyla kültür ve tabiat varlıkları yönünden de son derece zengin olan tarihin tanığı Muğla'da, antik çağlara uzanan yolculukla tarihin gizemi keşfedilir. Topraktan fışkıran bitki zenginliği, her mevsim doğanın bereketi, ot yemekleriyle, zeytiniyle, mantarıyla, balı, bademi, balığı ve diğer deniz ürünleriyle son derece sağlıklı, nefis bir mutfakta kendini gösterir.